Şimdi değerli arkadaşlar, böylelikle Hakimler ve Savcılar Kurulu üyelikleri için ad çekme işlemiyle seçimler tamamlanmıştır. Buna göre Yargıtay üyeleri arasından birinci üyelik için Fuzuli Aydoğdu, Yargıtay üyeleri arasından ikinci üyelik için Hakan Yüksel, Yargıtay üyeleri arasından üçüncü üyelik için Seyfi Han, Danıştay üyeleri arasından Cengiz Aydemir, öğretim üyeleri ve avukatlar arasından da Alişan Tiryaki seçilmişlerdir. Seçilen bu üyelere Türkiye Büyük Millet Meclisi adına hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi ifade ediyorum. Böylece hakimler, savcılar üyesi olarak seçilen arkadaşlarımız e, görevlerine başlayacaklar. Değerli arkadaşlar, gündemimizdeki konular tamamlanmıştır. Alınan karar gereğince Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nda baş olacak olan üç üyelik için seçim yapmak ve kanun teklifleriyle komisyonlardan gelen diğer işleri sırasıyla görüşmek için yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba günü saat on dörtte toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.